Evet arkadaşlar, yeni bir dersle daha karşınızdayız. Bu dersimizde sizlere bir makaleyi, yazıyı yayınlamayı, yayından kaldırmayı anlatmaya çalışacağım. Daha önceki derslerimizde hatırlayacağınız gibi siteye çeşitli yazılar eklemeyi, bunları ana sayfada yayınlamayı ve bunlarla ilgili bazı ayarları, detayları göstermiştim. Şimdi de örneğin diyelim ki sitemizde 5-10 tane yazı yayınladık ya da bugün sitemize bir yazı ekledik ama bunun hemen bugün değil de başka bir tarihte, yarın öbür gün görünmesini istiyoruz veya kaydedip daha sonra yayınlamak istiyoruz. Ve yayınladıktan sonra vazgeçtik. Belli bir süre yayından kaldırmayı düşünüyoruz. Bu gibi durumlarda bu işlemi nasıl yapacağımızı anlatmaya çalışacağım. Daha önceden yaptığımız gibi yine yönetim panelimize giriyoruz. Yönetim panelimize girdikten sonra burada en son eklediğimiz yazılar görünüyor. Ancak biz buradan her zaman nerede olduğunu görmemiz için makaleler bölümünden, soldaki menüden veya içeriklerden makaleler bölümüne giriş yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi daha önce yayınladığımız yazılar var. Şimdi burada daha önce yayınladığımız yazıları yayından kaldırabileceğimiz gibi yeni eklediğimiz yazılarda eklemek üzereyken de çeşitli ayarlar yapabiliriz. Örneğin şimdi şuraya baktığımızda örneğin makale 4, makale başlığı 4. Bu yazımız yayında. Bunu nasıl yayından kaldırabiliriz? Yönetim paneline geçiş yapıyorum tekrar. Burada makale başlığı 4'ü buldum. Bunu yayından kaldırmanın çeşitli yolları var. Bunlardan biri makalenin sol tarafında, başlığın sol tarafında bulunan bu OK işareti, yeşil. Bu işarete bir kez tıkladığımızda bu işaret değişecek ve OK işareti yerine bir çarpı işareti geldiğini göreceksiniz. Yeşil yerine kırmızı oldu. Şimdi sitemize gidip F5 yaptığımızda, yani sayfamızı yenilediğimizde dördüncü makalenin ortadan kaybolduğunu göreceksiniz. Şu an biz makalemizi sadece yayından kaldırdık. Silmedik. Makalemiz hala burada bulunuyor. İstediğimiz zaman bunu tekrar buradaki çarpı işaretine tıklayarak aktif hale getirebiliriz. Tekrar tıklıyorum buraya.
Gördüğünüz gibi OK işareti geri geldi. Ve siteye gidip F5 yaptığımda 4 numaralı makalenin geri geldiğini görüyoruz. Şimdi bu işlemi ne zaman, nerede, ne şekilde, farklı şekillerde kullanabilir miyiz? Biraz ona değineyim. Şimdi siteye yeni bir makale eklediğimizi düşünelim. Bunu aktif ve pasif etmenin çeşitli yolları var demiştim. Siteye örneğin yeni bir yazı ekle diyorum. Yazının daha önce size bahsettiğim işte makale başlığı 5 diyelim buna. Makalenin başlığını yazdık. Buraya makalemizin içeriğini ya da yazımızın içeriğini yazdık. Daha sonra bunu örneğin şuradan da böldüm ben bu makaleyi, şuradan devamını oku diye buradan böldüm. Şimdi burada bir diğer yapmamız gereken şey de bunu nerede yayınlayacağımızla ilgiliydi. Örneğin bunu bilgisayar kategorisinde yayınlamak istiyorum. Teknolojinin altında bilgisayar kategorisi. Tüm bunlardan sonra bu makaleyi yayınlayıp yayınlamama durumuyla ilgili de burada bir ayar var. Az önceki OK ve çarpı işaretinden bahsettiğim ayarlar aslında burası. Bu makaleyi yayınla ya da yayınlanmamış şeklinde işaretleyebilirim. Yayınlanmamış şeklinde işaretleyip kaydettiğimde gördüğünüz gibi bu makaleyi şu an sitemize ekledik. Ancak henüz yayınlamadık. Zaten bunu ana sayfamızda da şu an görünmez. Daha önceki derslerden de anlattığım gibi ana sayfada görün işareti de burada işaret tıklanmış ya da ana sayfada görünsün olarak belirlenmiş değil. Şuraya geldiğimizde göreceğiniz gibi henüz bu makale ana sayfada yok. Ana sayfada görünmesi için ne yapıyorum? Öncelikle şunu açayım tekrar. Makaleye tıkladım. Açıldıktan sonra 1. Bunu yayınlıyorum öncelikle. Şu an sitede görünsün istiyorum. Daha sonra ön sayfada görünmesi için öne çıkan makaleler bölümüne de evet diyorum ve kaydedip kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi siteye gelip sayfayı yenilediğimde 5 numaralı makalenin buraya geldiğini göreceksiniz. Evet, makale burada. Şu an sitede yayınlanmış durumda ve seçtiğim gibi bilgisayar kategorisinde. Şimdi tekrar yönetim paneline döneyim. Şimdi bu makale başlığı 5. En son eklediğim makale. Aynı şekilde yeni bir makale ekleyeyim ve bunun yayınlama tarihlerini, yayından kaldırma tarihlerini nasıl, nereden seçeceğimize de kısaca değineyim. Mesela buraya makale başlığı 6 diyelim.
Buraya da çeşitli yazılar, makalenin içeriğini yazdığınızı düşünün. Buradan yine aynı şekilde makaleyi istediğim bir yerden bölüyorum. Şimdi burada makaleyi örneğin yine bu sefer internet kategorisinde yayınlansın. Makalenin üstündeki tab alanlarında çeşitli ayarlar var. Burada makale yayınlama diye bir tab var. Makalenin yayınlama bölümünde çeşitli ayarlar var. Bunlardan özellikle iki tanesinden bahsetmek istiyorum. Makale yayınlama ve yayından kaldırma konusuyla ilgili. Bunlardan biri yayınlamayı başlatma tarihi. Örneğin bugün 12. ayın 7'si. Ben bu makaleyi diyelim ki bir duyuru, ilan eklediniz veya bir haber ama bunun ayın 9'unda yayına girmesini istiyorsunuz. Veya eski bir tarihli görünmesini istiyorsunuz. Buraya girip yayınlamayı başlat seçeneğine tıklayıp burada örneğin bu makale ayın 9'unda yayına girsin diye seçebiliyoruz. Buradan saatini de seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anki saati otomatik alıyor. Peki bu yayından aynı zamanda kaldırılmasını da istiyoruz. Ne zaman? Diyelim ki bir hafta yayında dursun. Bir 9'unda yayına başlayan bir yazı 16'sında yayından kalksın istiyoruz. Yayınlamayı bitir bölümüne de giriş yaparak 16'sını seçerek bunu ayın 16'sında yayından kalkmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi burada önce yayını başlatma ve bitiş tarihi seçtim. İlk ana bölüme geldiğimde ise bu yayınlandı şeklinde işaretliyorum. Yani bunu kaydettiğimde kaydet ve kapat diyorum. Burada bu arada ön sayfada görünüp görünmemesi ile ilgili işareti de yapalım. Ana sayfada görünmediğini göreceksiniz. Mesela öne çıkan makale olarak işaretledim ve kaydettim. Şu an normalde makaleyi, yazıyı eklediğim için ana sayfada görünmesi gerekiyor. Ana sayfada görünsün diye de çünkü işaretledim. Ama gördüğünüz gibi burada yanında bir ünlem işareti var. Bunun anlamı şu. Bu makaleyi ekledik ancak henüz yayınlanmadı. Tarih olarak uygun değil kriterlerimize. Mesela yukarıda da açıklamada göreceğiniz gibi yayınlandı ancak beklemede işareti var orada, yazısı var. Ana sayfaya geliyorum. Buraya F5 yaptığınızda makale başlığı altının buraya gelmediğini göreceksiniz. Ne zaman gelecek? Bu ayın 9'unda otomatik olarak bu sitede siz yönetim paneline herhangi bir yere giriş yapmanıza gerek yok. Ayın 9'u olduğunda otomatik olarak bu yazı yayına girecek. Bir hafta sonra da otomatik olarak yayından kalkacak. Ve o tarih geldiğinde de buradaki işaret kalkmış olacak. Gördüğünüz gibi bunu birçok anlamda kullanabilirsiniz. Örneğin özellikle sitelerle ilgili arama motorları için veya Farklı amaçlarla çalışma yapanlar genelde makaleleri veya yazıların hepsini bir günde, bir saatte aynı zamanda eklemeyi uygun görmezler. Çeşitli aralıklarla, örneğin yarım saatte bir, bir saatte bir veya gün aşırı aralıklarla eklemeyi isterler. Ama her gün ofisinizde, işinizde veya bilgisayarınızın başında olmayabilirsiniz. Örneğin 2 günlük bir izne seyahate çıkarsınız, bilgisayarınız yanınızda değildir. Ancak bu 2 gün içerisinde çeşitli yazıların, makalelerin de yayınlanmasını istiyorsunuz. Dolayısıyla bugün müsait bir zamanda bilgisayara girip 5-10 tane yazıyı ekleyip her birine farklı tarihler seçip kaydetmeniz yeterli. Site ilgili tarihleri ve saatleri geldiğinde bu yazıları otomatik olarak yayınlamaya ve eğer yayından belli bir zamanda kalksın dediyseniz yayından kaldırmaya devam edecek. Evet, özetlemek gerekirse bu dersimizde makaleleri ya da yazıları yayınlamayı ve yayından kaldırmayı öğrendik. Örneğin makale başlığı 5'in sol tarafındaki bu OK işaretine bir kez tıkladığımızda yazı yayından kaldırılıyor. Tekrar tıkladığımızda ise yazıyı yayına almış oluyoruz. Ancak aynı durum yukarıda tarih belirlediğimiz makale için geçerli değil. Çünkü bu makaleye bir başlangıç ve bitiş tarihi ekledik. Dolayısıyla şuradan da görüleceği gibi bu makale ne zaman yayına girecek, ne zaman yayından kaldırılacak. Aynı zamanda da burada makaleyi yayınla, yayınlama şeklinde çeşitli ayarları var. Diğerlerine ise daha sonraki derslerde değineceğim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin arkadaşlar.